Arkadaşlar kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün PKXD'de çünkü tövbe tövbe <laughs> Mina'nın kanalına ışınlandım hemen. Bu arada arkadaşlar Mina'yı da Uni'de takip edin. Gerçekten Mina karakterini böyle yaptı. Mina, sen Antarktikalı mısın? <laughs> Bu da benden sorulur. Şimdi evet arkadaşlar, bugün PKXD'de sizle beraber sağlık dost takası yapacağız. Ama Mina bana bir sürü hayvan verdi. Mina bana bütün <laughs> hayvanlarını verdiği için şu aramızda kalsın bu arada. Mina acaba bana hangi hayvanını verecek yine? Saçma sapan hayvanlar. Acaba ben hangisini versem ona? Kanişimi veremem, o benim aşkım. <gasps> Senin kanişin mi var? Yok yok, ben onu vermiştim. Öyle hatırlıyorum. Sen bana festival kelebeği mi veriyorsun? Çok seviyorum seni. Al. Öh Mina. <laughs> Öhüm öhüm. Rengarenk koyun bende de var. Onayla. <laughs> İkimiz de şimdi bu sadık dosta sahibiz. <laughs> Çok güzel. Bir tek isimleri değişti. İstersek istediğimiz gibi değiştirebiliriz. Arkadaşlar DNA testine gerek yok gibi bir şey yapacağım şimdi. Mina ile defile yapacağız şimdi. Hazır mısınız? <laughs> Tamam Mina, sen şuradaki ağacın arkasına geç. Tamam, ben geçiyorum. Ben burada üstümü değiştireceğim. Evet arkadaşlar, şimdi de evcil hayvanlarla ilgili bir temayla üstümüzü değiştireceğiz. Ama ben şöyle gideyim. Ya benim hayvanım niye kedi ya? Kaç gündür beklediğim şu hayvan şeyinden. Bakın şu hayvanlara bir gireyim. Şunlardan şey olanı kaç saat diyor? Dün gece 00'lara kadar <laughs> uyuyorum. Çubukçaya yatırmak istiyorum artık. Arkadaşlar bu çok salaklaştı. <laughs> İyi misin? Nisan, ben hazır olmak üzereyim. Ne? Was? <laughs> Hadi hazırlan Mina artık. Benim çok fazla kıyafetim var ama yapamıyorum. Bana. Bana ne, ben ne yapayım? <laughs> Arkadaşlar benim bir oyundan çıkmam gerekecek. Bay bay. Oyundan çıkıp tekrar girmekten nefret ediyorum. Abi bir saniye. Bütün uygulamaları götürmem gerekiyor. Du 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 du. Mina, ben sana birazdan belki ışınlanıyorum. O yüzden sen beni bekle. Belki mi dediğin bana böyle geldiğim? Yok, ben belki demedim. Birazdan gireriz dedim. Gireriz mi? İşte gireriz, gireriz. <laughs> Heyecandan ne diyeceğini bilemiyor. <laughs> Evet, birazcık öyle oldu Mina. Mina, sen hala nasıl çıkamadın oyundan? Benim oyun birazcık kötü oynuyor da. Bunu sana neden soruyorum ben ya? Ben kimle konuşuyorum? Kendinle konuşuyorsun Nisan. Ben yüzümü değiştirip bitiriyorum bu arada Nisan. Bende o kıyafet var mı, o kıyafet? Ben de niye ben saçma sapan hayvanlara giriyorum? Hangi hayvan bende olsa? Mina'nın hediye ettiği rengeyi mi yoksa kaniş mi? Kaniş olsun. Kaniş çok güzel. Kaniş beni yürütüyor en azından. Arkadaşlar şimdi ben kendim yapmaya çalışıyorum. Sağlık dostunu 10 kez seviye atlat. Yes. Ben zaten 11. seviyeydim. Akıllı oyun. Nisa ne oluyor? Bir şey olmuyor, merak etme. Ben şu an üstümü değiştiriyorum sadece. Ben niye sokağın ortasında üstümü değişiyorum ki? Nisan, sana geliyorum. Sen niye beni takip ediyorsun? Ya reklam gitti. Neyse arkadaşlar, Mina'yı yine 10.000 milyon saat bekleyeceğiz. O yüzden <laughs> birazcık sıkılmanız gerekiyor şu an. Arkadaşlar şu an <laughs> ödünü koparacağım Mina'nın. Ha, Mina sadece benim dünyama ışınlandı. Şimdi benim evim buradaysa Nisan'ın evi nerede? Ya en büyük ev de seninki Nisan. Abartma, ondan bir sürü var daha. Herkesin var. Neyse ben motoruma bineyim şöyle. Ve 1000 milyon saat Nisan Hanım'ın evini bulmakla uğraşacağım. Ah, hemen karşımdaymış. Beni kapıda bekle. Oh.
Ben geldim. Hoş geldin. Senin kıyafetin bu mu? Evet, bu hayvan koruyucu kıyafeti. Çok seviyorum ben bunu. Hatta bir şey daha göstereceğim. Bir saniye. Nerede bu? Heh, 1000 milyon tane insan var da. Bak benim şeyim de var. Ben bunu çok seviyorum. Sen onu o bedava Max'in şeyinden mi aldın? Evet. <laughs> Mina, ne yaptın sen? Neyse gel ben seni taşıyacağım. Bu birazcık kolay oldu. Gel sen üstünü yine değiştir bence. Aa Mina bak sen buraya yat. Bence değil, ben buranın bebeğiyim. Arkadaşlar Mina da buranın bebeği sahiden. Şöyle üstümü ben burada değişeyim. Şöyle. Mina ile arkadaşlık bitirme sözü. <laughs> Şaka şaka. Şimdi kıyafetlerime bakalım. Tek hayvan koruyucu bu. <laughs> Ama hem de çok çirkin bir kıyafet ya. Bu neden bu kadar çirkin bir kıyafet? Ben çok çirkinim böyle. Bu ne? İğrenç iğrenç kıyafetler çıkarmışlar. Nerede benim bu setim? Şöyle. Bunun altını da giyeyim. Nerede bunun altı? Ha, burada. Bu Paskalya şeyi. Ben bunu seviyorum. Mina sen hala uyuyorsundur kesin. Kesin sen hala uyuyorsundur Mina. Ses gelmediğine göre uyuyor anlamındadır. Bakın horluyor bile. Ayakkabılarım çok güzel ama. Arkadaşlar ben bu oyuna ilk geldiğimde Paskalya'ydı. Ve ben Paskalya'dan beri burayı oynuyorum. Ben şu gözlüğü çok seviyorum ama takamayacağım maalesef. Bakın arkadaşlar bende hayvan koruyucu arkası var. <gasps> İlk hatırlattın Nisan. Sen ne giyiyorsun ya? Aynı şey bende de var çünkü. Sakın aklından bile geçirme. Şu anda onu geçiriyorum. Ve bende olmadığını görüyorum. Gördün mü? Kopya çekmenin sonu da bu. O ne ya? <laughs> Mina ya. Alemsin valla. Gözlüğümü çıkardım ben, gözlüğü beğenmedim. Ben uyuyorum. Tamam uyu. Hı, çıktım. Kıyafetim nasıl? Fena değil. Bence hayvanı da tavşan yapmalısın. Benim tavşanlarımın hepsini sömürdüler. Şöyle alayım kanişimi. Kaniş nerede? Kaniş. Ya burada. Senin kanişin vardı, bana mı söylemedin? Kendi hayvan çıkarırsan tam olacak.
Benim. Bak. Benim <laughs> saçma sapan bir ismim var. Mina sen herhalde bunları yaparken yazmayı bilmiyordun. Ben ne yapayım? Küçük bir tane çocuğa yazdırdım. <laughs> O da anaokulu muydu? Evet. Mina ya seni 1 milyon kere taşımak zorunda kaldım. 1 milyon kere uyuyorsun. Senin hayvanının ihtiyacı var mı? Yok. O zaman otur buraya. Otur. Oturdum. Karşıma otur. Şimdi ben içecek aldım kendime. Tamam, ben süt aldım. Sen kendine oradan istersen gazoz falan alabilirsin. Ben burada duruyorum. Sen istersen yemek çıkar. Senin zaten çantandan ne kadar çok eşya var herkes biliyordur. Mina bu arada gerçekten bütün eşyalarını çıkarsana. Tamam. Bakın arkadaşlara göster şimdi. Ben buradayım. Evet arkadaşlar, şimdi fotoğraf makinemi hazırladım. Şimdi Mina'nın eşyaları adlı konumuza geçelim. İlk elimdeki bu dondurma var. Şöyle yakınlaştırayım. Bu kim ya? XX Blin XX tövbe. İlk elimde bu var. Şimdi bunu çantama koyayım. Sonra yerim. Aynısından yine başka aramalısı var. Ve bu pembeli. Ben bunu da bayılıyorum. Burada aynam var. Kendime sürekli bakarım. Mina sen böyle bitiremeyeceksin. Hızlı göster işte. Ben buradan içiyorum bunu. Minik dondurma kabım. Tarağım. Çok güzel taranıyor saç bununla. Mina artık yeter mi diyorum. Ben bunu da çok seviyorum. Bu eşya kaydedilemez mi? Ne? Daha bir sürü var da ben onları şey yapana kadar video biter Nisan. Ama neyse işte. Tamam. Şimdi sağlık dost takasına devam edeceğiz. Yeter ki ben seni taşıyayım. Arkadaşlar Mina da 40 bin milyon kilo gibi ya. Taşınmıyor, taşınmıyor. Bu kız taşınmıyor. Gidiyoruz ikimiz de. Mina niye gitmiyor? Kapıdan girmiyorum. Hihi, ben de girdim ki. Şimdi arkadaşlar sağlık dost yerine gireceğiz Mina'yla. Mina tut elimi.
O pardon, sadık dost takasına. Sadık dost takasına basmışım. Ne? Benim evimde daha bir kişi vardı. Habibe. <laughs> O da varmış evimde. Mina senin ev nerede? İleride benim evimi de gezeceğiz. Merak etme. İlk gidelim bir. Yani sen çok uzun sürüyor senin işlerin. Yeah, hiç de. Mina'nınki bitti bile. <laughs> Mina benden önce girdi. <laughs> Arkadaşlar Mina'nın telefonu yanımda. Mina benden önce girdi. <laughs> Şimdi Mina nerede? Mina. Mina. Herkes anne sadık dost takası istemesin ya. Sadık dostum kedi yapacağım yoksa. Şimdi Mina'yı ziyaret ediyorum. Hadi Mina, ben de geliyorum. Çekilmeni tavsiye ederim yoksa üstüne gideceğim. Çekildim. Yoksa üstüne düşeceğim. Geldin mi sonunda? Hadi gel biz seninle buraya şöyle burada duralım. Burada da hiç oturak yok mu ya? Ya hayır! Herkes sadık dost takası istiyor. Neyse ilk Mina ile başlayacağız sadık dost takasına. Ben hemen şöyle. En sevmediğim hayvanları mı veriyorum ben Mina'ya? O da onun da çok hoşuna gidiyor. Mumya kedi o bana vermiş. <gasps> Sana verdiğim hayvanı mı aldın? Sana ver. Onu zaten ben sana verecektim. Mina akıllısı. Akıllı Mina'm bak. Ben onu zaten almıştım. Neyse arkadaşlar, en sevmediğim hayvanlarımdan birini mi verdim? Kedi. Hoşuna gitti mi? Ay, çok tatlı bir kedi ama. Kabul ettim. Aa, çok güzel. Hadi gel hayvanlarımızı birazdan şey yaparız. Diğerleriyle de sağlık dost takası yapalım. Ben diğerleriyle yapıyorum sağlık dost takası. Sen de yap. Şimdi <laughs> bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Yayın versem canlı yayın. Özellikle canlı yayın yazdı. Hermes alacak şimdi Mina galiba. Mina Hermes mi alacaksın? Kızdan Hermes alabileceğini mi düşünüyorsun? Kızın geyiği varmış zaten. Ben ne versem ki kıza, rengeğini mi versem? Merhaba. Arkadaşlar bu kızda hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok kızda. Kız saçma sapan şeyler yazıyor. Allah ne yapayım <laughs> senin canlı yayınını ben ne yapayım? Bakın bu Dora denen kız güzel gibi. Arkadaşlık istiyor. Tabii Mina benim en yakın. İsteği Mina mı atmış?
Şimdi Mina istekler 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 yağıyor şeyinde. Şimdi Mina. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Videonun devamını izleyebilirsiniz.